Merhaba, bugün sizle bir anımı paylaşmak istiyorum. Anılar gerçekten çok değerli. Yaşarken kıymetini bilemeyebiliyoruz bazı şeylerin ama kaybettikten sonra anılarla yaşıyoruz. Biz akşamları müzik programı izlediğimizde annem, babam ve ben birbirimize şarkı hediye ederdik. Ve o gecemiz gerçekten çok eğlenceli ve güzel geçerdi. Bu benim için huy haline geldi. Şu an onları kaybettim. Ama bir şarkı dinlerken bunu anneme, bunu babama, bunu kendime, sevdiklerime hediye ederim. Ve bu beni çok mutlu eder. O yaşadığım anları hatırlarım ve gülümserim. Hayatta gülümsemek de çok değerli. Abone olursanız kanalıma çok mutlu edersiniz beni. Beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek dileğiyle güzel paylaşımlarda.